Efendim Ardahan Kurtkale Köyü Dernek Başkanımız ve arkada da sporcular var. Ee, başkanım öncelikle sizi tanıyalım.
İsmim Engin Sözbir. Ee, arkadaşlar bana başkan değil, onursal başkan diyorlar. Kurtkale Köyü Derneği'ni yeni kurmaya başladık. Kurucu arkadaşlarımız yedi arkadaş var. İçlerinde Oğuz arkadaşım var. Başkan olarak onu seçmeyi planladık. Hedeflerimize yavaş yavaş planlı olarak gidiyoruz. Ee, yıllardır bu bölgedeyiz. Bir derneğimiz vardı ama başarısız oldu. Gençlerimiz bunu tekrar canlandırmak için ellerinden geldiği kadar e, fedakarlık yaparak tekrar kurmak, canlandırmak için çalışıyorlar. Biz de büyükler olarak kendilerine bu konuda yapabileceğimiz bütün destekleri sunuyoruz.
Evet, başkanım gençlerin sevgisi size karşı çok var. Bunun farkına vardım ben, hissettim böyle. Bunun sebebi ne olabilir?
E, ben çünkü onları çok seviyorum. Sevgi karşılıklı. Onlar benim toprağım, canım, e, yöremin insanları. Akrabalık ilişkilerimiz var. Yöresel bağlarımız var. Aynı dili, aynı kültürü, aynı yemekleri, aynı kazı, aynı pişi yiyoruz. Dolayısıyla bunu normal karşılıyorum. E, eminim büyük, bütün büyüklerine de aynı sevgi saygıları vardır ve onları da göstereceklerdir. Yeter ki büyükleri bunlara o şekilde yaklaşsın.
Başkanım birinci turnuvada yoktunuz galiba.
Evet.
İkinci turnuvada var, varsınız. Peki ee, burada ina- kazanacağınıza inanıyor musunuz? Gençlere güveniyor musunuz?
E, ben kardeşlerime çok güveniyorum. İyi başarılar elde edecekler ama buradaki en büyük başarı bence dostluktur, arkadaşlıktır. Ee, şimdi burada geldik, daha önce görmediğim, akrabam belki, köylü birçok genç arkadaşı gördüm. En büyük kazanç benim için o, onları tanımış olmak. Onlarla gurur duyuyorum. Onlarla iyi güzel şeyler yaşayacağımıza inanıyorum. Güzel şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Dolayısıyla da buradaki çıkacak sonuç çok da önemli değil. Biz aslında kazandık. Buranın şampiyonu biziz. Neden? Çünkü bu organizasyonda çok güzel şeyler yaptık. Ee, organizasyona renk kattık. Organizasyona sizi kazandırdık. Organizasyona davul zurna getirdik. Organizasyona e, siyasileri getirdik. Bunların hepsinde bu köyün, bu derneğin, bu gençlerin emeği var. Biz kazandık zaten. Buradan sonraki kupanın çok değeri yok. Hepsinin kupa benim için e, gönlümde hepsi birer kupa.
Efendim teşekkür ediyorum. Şimdiden başarılar diliyorum size. Sağ olun.